İşletmemiz ekili işlerin hasadına 6 Temmuz itibariyle korunga hasadıyla başlamış bulunmaktayız. 85.233 dekar alanda buğday, 5133 dekar alanda tohumluk ve 1101 dekar alanda korunga olmak üzere toplamda 91.467 dekar alanda hasadımız gerçekleşmiş olacaktır. Hasat faaliyetinde 14 biçer, 8 kamyon ve 50 personel ile hasat faaliyetlerimiz devam etmekteyiz. Korunga ve tohumluk fi hasadımız tamamlanmış olup buğday hasadı ile devam etmekteyiz. An itibariyle 45 bin dekar alanda hasat faaliyetlerimiz tamamlanmıştır. Yaklaşık 10 gün içerisinde de hasadımızı bitirmeyi planlamaktayız. Bu yıl yüksek bir rekolte beklemekteyiz. 27 bin ton bir mahsul üretimi planlamaktayız. Yaklaşık TİGEM işletmelerinin %10'u Polatlı Tarım İşletmesi tarafından karşılanmaktadır. Kazasız belasız bir hasat temennimiz. İşletmemizde ekili işlerimiz olmaktadır. Hayvancılığın ihtiyaç karşılayan kaba yem üretimlerimiz olmaktadır. Yonca biçim faaliyetlerimiz devam etmektedir. Hasat faaliyetlerimiz tamamladıktan sonra tohum hazırlama faaliyetlerimiz devam etmektedir. Tahmini 27 bin ton mahsul üretimimizin bitirdikten sonra tohum hazırlama faaliyetlerimiz başlayıp ilaçlı ve sertifikalı tohumlarımız üretilecektir. Ülke çiftçisine dağıtılmak üzere Ağustos, Eylül, Ekim aylarında satışlarımız planlanmaktadır. Üç çeşidimiz bulunmaktadır. Bezostaya, Reis ve Tosun Bey adlı yerli ve milli çeşitlerimiz bulunmaktadır. Hasat faaliyetlerinden sonra tali ürün olarak çıkan saplarımız kendi balya makinalarımızla ve kendi işçilerimizle balya yapılmaktadır. Çıkan balyalar işletmemizin büyükbaş ve küçükbaş hayvancılığının yem olarak kullanılmaktadır. Yüksek verim beklentimiz nedeniyle bu sap verimimizi de etkilemiştir. Yüksek bir sap üretim beklemekteyiz. Yaklaşık 36 bin dekar alanda balya üretimi yapmaktayız.